Şimdi şu öbür odaya bakalım. Tamam, silahımıza mermi var. Lan. Dur. Bir tane daha mı var? Öldü mü? Güzel. Kuşan geri. Rebeka'ya geç. Orada mavi bitki var. Aa, can var, can var. Ver. Ver, ver, ver. Burada bir şey var. Bir doktor muayene yatağı. Çarşaflarda kan lekesi var. Karşıda not var. Heh. First Invitation Unit Notes. Tesisi araştırıyoruz ve kimyasalların birçoğu sağlam gibi görünüyor. Neyse ki depolama tankları hala dolu. Daha yeni başladık ve hala bilmediğimiz çok şey var. Ama görünüşe göre yeni kimyasal maddeler üretmek karışık olabilir. Kimyasalların kazadan dolayı hepsi dağılmış. Yönetimin kötü planlanmasının bir sonucu daha. Tesisi yeniden açtığımızda bu kimyasallar ile başa çıkmak için bir sistem geliştirmek zorundayız. Notun arkasına bir şeyler karalanmış. Kırmızı artı mavi sülfürik asit, yeşil artı kırmızı boya çözücü. Peki. Şimdi yerimiz, bunu kullanabiliyor muyuz hemen? Aa, bir işe yaramadı zehirli olduğumuz için. Hayır. Umarım yaramıştır. Dur. Maviler galiba zehir şey yapıyordu. Heh, güzel, tamam. Dur şimdi. Şunu da Billy'e verelim. Şimdi takas. Onu bana ver. Tamam. Bunu kullan. Tamam. Bize bir tane daha can lazım. Kaç tanemiz var? 24. Güzel. Şimdi oraya tamam, buraya baktık. Bura bitti galiba. Şimdi bir kapıda nerede vardı? O şey kapıdan. Bu ne şeylerin olduğu. Adı aklıma gelmedi ya. Ha, şövalyelerin olduğu kapılardan bir tane daha vardı. Burada var mıydı başka? Burada var mıydı? Hayır. Burada var mıydı ya? Girelim buraya. Yok ya, burada yoktu. Dur, haritaya bakalım bir. Biz buradayız. Şurada bir kırmızı kapı var. Şimdi bir dakika dur. Ha, şeyde vardı bu. Kırk ayağı öldürmüştük. Orada vardı, dur. Dur onu bir daha kaydedelim.
Hemen kayıt kayıt kayıt. Evet. Şurada bir kayıt daha alalım. Güzel. Bunu da burada bırakalım. Hatta kanalı biraz ileride bırakalım. Karışmasın birbirine. Burada da pardon. Kanadı bırakalım. Tamam. Gel şimdi benimle. Şimdi kapı neredeydi? Dur. Ha işte tamam burada. Oo dur. Burada bir şeyler var. Sen bunu takasa geri. Hatta sen birliğe geç. Bunları al geri sen. Şunu da bir kuşan. Ama akrep ne bir şey var orada ya. Sen dur. Ya da dur şöyle yapalım. Takas. Tamam. Sen bekle şimdi. Billy sen burada bekle.
Let's split up.
Okay.
Senin canın yok. Kuşandın. Sen bekle orada. Hay sizin ben. Koş. Uf. Öldüm hepsi. Güzel. Tamam gel.
This way.
Yeah.
Aynen şurada kapı tamam. Gelsin Billy bir. Geldin mi? Gel. Sana verebileceğimiz... Ha dur sana mermi vereyim ya. Niye vermedim ben sana mermi? Ha dur biraz daha yaklaş bana. Şimdi takas. Tamam. Birleştir. Güzel. Bunu da kuşan. Tamam. Gel şimdi. Ben de diğer silahımı kuşanayım. Şuraya bir girelim. Hop mermi var güzel. Ver onu. De can olsun şurada bir yerde ya.
Bura açılmıyor. Kapı kilitli ama hiçbir yerinde anahtar deliği yok. Şurada bir merdiven var. Can yok mu ya? Yok. Şuradan aşağı inelim. Neymiş bu? Kontrol paneline kazınmış bir mesaj. Umbrella şirketinin 3 temel ilkesi. Ha neydi? İtaat, disiplin, bir şey daha vardı. Galiba 3 tane bir şey bulacağız. 3 tane çünkü yer var. Tamam, 3 temel ilkesi. O zaman buraya sonra geleceğiz. Sık geri. Burada işimiz yok. Bir de kapı aşağıdan mı vardı? Bir de aşağıda vardı. Gel şimdi ben takip et. Geldim böyle. Bir de aşağıda vardı o ana koridorun orada. Bu kapıdan. Şurası aynen. Hop dışarı çıktık. Şimdi tel örgü sağlam inşa edilmiş. Belirtisi yok. Tamam. Şu ne oluyor? Heh. Cevap yok. Herhangi bir güç gelmiyor gibi. Ha, burada bir şey mi bulacağız? Bu ne? Asansör mü var burada? Sanki şurada bir şey vardı. Bir şey parlıyor gibiydi orada. Aynen orada bir şey var. Oraya nasıl çıkarız? Burada bir şey yok. Köprünün ortası çökmüş. Uçurum ötesindeki zifiri karanlıktan başka bir şey görünmüyor. Oraya nasıl çıkabiliriz? Şimdi haritaya bir bakalım. Bu kapıdan başka var mıydı? Burada bir şey yok. Yukarı çık.
Orayı açtık. Tamam. Şuraya girdik zaten. Bir haritaya bakalım. Aa dur dur. Bir dakika. Şurada da bir şey vardı sanki. Kapı daha vardı orada. O ne istiyordu? Şu kapı mavi anahtar istiyordu. Kilitli kapıda su mateli bir kapatma var. Kabartma var. Başka? Oraya giremiyoruz. İleride bir kapı gösteriyor. Allah Allah. Ne yapacağız? Şimdi bizim anahtar bulmamız lazım. Orayı açmak için. Başka? İşte kapı daha gösteriyor. Tam buraya girdik. Başka bir şey mi vardı acaba? Yoktur ya. Şöyle bir gezelim. Burada bir şey yok. Burada. Hayır. Burada bir şey yok. Bir de şu şeye bakalım şuraya. Bir tür kimyasal gibi görünüyor. Karıştırıcı koyacak mısın? Karıştırıcı. Koy. Tamam. Bir kimyasal koyduk. Ne yapacağız? Ne yapacağız? Şu buradan. Burası açılmıyor dedik zaten. Biz buradayız. Oraya tam baktık. Orası açılmıyor. Başka? Orası açılmıyor. Ne yapacağız? Şimdi bize o aşağı şey bir şey lazım. Böyle sigorta gibi bir şey lazım o bahçeye. Başka nerede kapı vardı?
Başka kapı, başka kapı. Zaten aşağı gidiyor. Şurada kapı var mıydı? Şuraya bir girelim. Lan. Yat oraya. Bir tane daha var. Neredesin lan, gelsene. Güzel. Buraya zaten girdik. Burada bir şey var mıydı? Buradan çakmak gazını aldık. Şöyle bir bakayım. Buradan çakmak gazını aldık. Burada bir şey yok. Hı. Buradan mı gidelim? Allah Allah, ne yapacağız ya? Aa, buraya girmedik sanki. Dur. Burada ne var? Ha, burada şey vardı galiba. Aynen, bura kapalıydı, tamam. Burada cam var ya. Dur şimdi. Şuraya bir girelim. Kesin burada bir şey vardır. Bayağı var. İki tane, iki tane. Güzel. Ben. Ya yat yere ya. Orada merdiven var. Burada. O heykelin ikinci kısmı. Güzel. Tamam. O zaman aa, pompalı var. Yerimiz var mı? Var. Ver onu bana. Pompalıyı ver. Ver ver ver. Benzin var. Ona şişe lazım. Şimdi bir dakika. Tamam, bunu da koyarsak aşağı kapı açılır değil mi? Dur şimdi. Ben gidip bir kart alalım önce. Gel hemen hızlı gel. Gel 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 gel. Şuradan. Üstümüzde şey var mı? Yok. Yukarı. Gel takip et beni. Gel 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 gel.
Şimdi bir dakika, önce kayıt, önce kayıt. Ama yer yoktur kesin. Ne yapacağız? Şunu bırak. Şunu bana ver. Oyunu kayıt edeceğim. Güzel. Hatta şunu da bırakalım şu diğer eski av tüfeğine. Bunu da bırak. Güzel. Buradan kanadı al. Kanadı al. O değil, o değil. Şunu al. Güzel. Şimdi o zaman seni takasladım. Buraya attım. Sen de birleştirdim. Tamam. Şimdi seni buraya koyalım. Bunu da koydun. Hop, denge geldi. Güzel. Hop, tablonun arkası açıldı. Tamam, şimdi ondan önce o girdiğimiz odada bir merdiven vardı. Oraya bir bakalım. Gel, takip et beni. Gel gel gel. Orayı açtık. Güzel. Şimdi buraya girdik. Şuradaki merdiven. Tırman. Hop, dışarı geldik. Dur. Lan. Sık şuna, sık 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 sık. Bekle. Var mı mermi? Var. Sık şuna, hayır sık. Birleştir şuna. Şuna sık.
Mermisi mi bitti bunun ya? Ya mermisi mi? Güzel. Mermisi bitmiş ya. Şunu kuşan yani. Ya şimdi. Can vardır burada umarım ya. Ha var. Kaç ki? Ver. Ver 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 ver. Şunu da ver. Tamam. Bunu da birleştir. Takasla. Bilye ver. Bir sen de kullan. Aa niye işe yaramadı? Risk. Aa tamam, riske çıkardı. Tamam. Şimdi şöyle yapalım. Başka ne var burada? Burada bir şey var mı? Şuraya bakacağım. Yok, hiçbir şey yok. Kapı artık kilitli değil. Ha şey açılmadı mı? Ne işe yaradı şimdi bu? Sadece can almak için mi girdik biz oraya? Neyse yine can almış olduk olsun. Şimdi ne yapalım? Nereye gidecektik biz? Aşağı gideceğiz, tamam dur. Şu mermiyi de alalım yanımıza. El bombasını da ver. Sen oyunu bir daha kaydet. Olsun, bir şey olmaz. Bitmez herhalde mürekkep şeridi. Evet. Ve bir daha kaydet. Tamam.